Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Üsküdar'ın imarı için tam 9 yıl mücadele verdim. Hep şunu söyledim. Hisseli olan parseller mutlaka bölünmeli, küçülmeli, ifraz olmalı. Bunun için Üsküdar Belediye Başkanlığımız ifrazla ilgili çok güzel bir adım attı. 20 Mart'ta adeta zincire kaplanmış olan bu hisseli parsellerin düğümünün çözülmesi için son halkasını açtı. Ne diyor? Bir parseldeyseniz, bir araya gelemiyorsanız sade bir kardeşimizin müracaatıyla çürük bir binayla parsel ifraz oluyor. Artık parsellerin bölünmesinin önünde hiçbir engel yok. Peki ne yapacağız bundan sonra? 9 sene anlattım. Bundan sonra da iyi müteahhit firmalar, iyi inşaat firmaları gelsin diye büyük çaba sarf ediyorum.
Evet.
Kendi parselimiz 1027 ada 2 parsel. Hasan abimle birlikte burada çok büyük mücadele verdik. Bundan sonra şunu yapacağız. Çantacı müteahhitler mahallelere dalmaya başladı. Tek tek imza almaya bakıyorlar. Asla buna izin vermeyin. Biz parselimizi bölmek için ne yapacağız? Önce müteahhit firma bulacağız. Onlarla anlaşacağız. Ne kadar anlaşıyorsak, hangi alanda anlaşıyorsak o alanı ifraz edeceğiz. Bunu ifraz ederken şunu yapacağız. Kimler kentsel dönüşümü istiyorsa özellikle onlara öncelik vereceğiz. O yüzden Hasan abim de burada 1027 2 adada Önder abimiz yanımızda bizim. Binayı görüyorsunuz. Melis Sokak ve Şahin Bey Sokak hazır.
Şu anda hazır her tarafa.
Evet, biz şimdi
Müsait de isteyenler de var yani. Arkadaşlar diyorlar ki toplanalım bir araya, bu işi çözelim. Depremlerden insanlar şey almıyor mu dedi konuşuyorlar. Korkuyorlar herkes gerçekten. Bu depremden sonra millete bir şey düştü yani. Allah korusun. Yazık günah çoluğumuza çocuğumuza. Bizi kurtaracak olan ev değil. Allah kurtaracak ama tedbir almamız lazım. Takdir Allah'ın. Biz de tedbir alamadığımız için sonra ayvahla vayvahla bu iş olmuyor. Lütfen herkes kendine gelsin arkadaşlar.
Hasan abi şunu yapacağız. Allah izin verirse bayramdan sonra ben aşağıda Bingöl Derneği var.
İnşallah.
Hemen şu orayı bir cumartesi veya pazar günü toplayalım veya hafta ortasında bir akşam toplayalım.
Biliyorum orayı.
Duruma göre, düğün durumlarına göre. Bu kardeşlerimizin tamamını toplayalım. Orada bunlara bir limit verelim. Bu insanlar kendi ne yapacağını hareketini yapsınlar inşallah.
İnşallah olur. Olmasın. En güzel.
Aynen.
En güzel. Herkesin fikrini alalım. Fikir çok önemli. Adam sonra gelir şey yapmasın. Ben yok demedim, ben vermedim demesin. İmzasını alalım, götürelim. Bu işler hepsi böyle olur yani.
Bakın şu bir gerçek.
Bundan sonra 6 Şubat'tan sonra yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatı var. Hükümetimizin diyor ki yasa yapacaklar. 2000 yılından önce yapılan bütün binaların dönüşümü için çok acil yasalar yapılacak. Onun için biz benim 3 dairem var, 5 dairem var, ben kabul etmiyorum diye bir şey yok. Biz hisseli parseldeyiz. Öncelikle bunun ayrılması lazım. Bunu ayırırken de mantıklı ayırırsak bir defa ayırmış oluruz. Bizim parselimiz gerçekten güzel bir parsel. Yani ana caddeye cephesi olan en büyük parsellerden bir tanesi. Bunun da kıymetini bilelim. Sizlerden rica ediyorum 1027 Ada 2 parseldekiler kimseye imza atmayın. Bakın burada önderlik yapan abilerimiz var. Lütfü abi de var burada.
Ha burada o da var burada.
Lütfü abimiz de var. Yani burada aynen öyle.
Diğerleri hepsi razı.
Biz burada çok özel şeyler yapacağız. Lütfen bekleyin. Bir şey diyor musun Hasan abi?
Ne diyeyim, hayırlı olsun diyeyim. İnşallah olur. Bizler de bu dertten kurtarsın.
Aynen.
Allah razı olsun. 10 yıldır, 9 yıldır bu işe çaba gösteriyorsun.
Hep beraber abi.
İnşallah sonumuz hayır olur.
Hani hep söylüyorum ya. Bir adam çıktı diyorum. Parseller ifraz olacak dedi diyorum. Parseller ifraz oldu.